Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kâle İbrahim Rabbi ic'al hâzâ beleden âminen verzuk ehlehu mine's-semerât. Verzuk ehlehu mine's-semerâti men âmene minhum billahi vel yevmil âhir. Kâle ve men kefere fe ümetti'uhu qalîlen sümme ezzarruhu ilâ azâbin nâr ve bi'sel masîr. Sadakallâhul azîm. Ve bellagana rasûluhul kerîm. Cemaat-i Müslümin, ihvan-ı din, Allah Celle Celaluhu içinde bulunmuş olduğumuz Ramazan-ı Şerif'in artık son on günü, bugün itibariyle açacağımız oruçlarla yirminci orucumuzu Allah'ımız nasip ederse tamamlamış olacağız. Bu iftardan sonra artık Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurmuş oldukları ve ahiruhu itkum minen nar, Ramazan-ı Şerif'in son on günü kişinin kendisini cehennem ateşinden azat etmesi, yapmış olduğu bu ibadetlerle beraber Allah'ımızın cennete girmeyecek kavlini kendisine söylemiş olduğu, bununla beraber gerçek bayramı, yani ahirette cehennem ateşinden, azabından kurtulup cennet nimetlerine kavuşma bayramının arasına kendilerini ilhak ettirecek Müslümanlardan olmayı Cenab-ı Mevla Hazretlerinden niyaz ediyoruz kıymetli müminler. Allah Celle Celaluhu kendimizi onların arasına girmeye, girdirmeye cümlemizi ihsan eylesin inşallah. Bu manada Geçen hafta yapmış olduğumuz dersimizde, derslerimizde İbrahim Aleyhisselam'dan bahsetmiş idik. Tefsir dersimizin en son halakasında ehli kitabın kıymet verdiği, değer verdiği, kendilerinden olduğunu iddia ettiği ve kendilerinin de onun onların izinden geldiğini söylemiş olduğu Ülül Azim peygamberlerden olan İbrahim peygambere Cenab-ı Mevla Hazretleri ayeti kerimede bizlere tanıtıyor idi. Demiştik ki en son dersimizde, o vakti hatırla ki hani Allah Celle Celaluhu Rabbi İbrahim'i bir takım kelimelerle imtihan etti, bir takım sınamalara tabi tuttu da feetemmehün, o da bu sınavı başarıyla geçti. Söz konusu olan kelimeleri tas tamam yerine getirdi. Allah'ımız buyurmuştu ki Gâle inni câilike linnâsi imama. Ey İbrahim, ben seni insanlara önder kılacağım, imam edeceğim. İbrahim Aleyhisselam da Gâle ve min zürriyeti, ya Rabbi benden sonra gelecek olan zürriyetimden olanları da bu imamlığa layık görsen, bu imamlığı onlara da versen. Allah'ımız buyurmuştu ki Gâle lâ yenâlu ahdiyet zalimin. Burada kendi soyundan geldikleri, bununla beraber kendisinden olduklarını iddia etmiş olduğu Beni İsrail'e de bir tavır var idi. Beni İsrail'in zalimlerden olduğuna bir atıf. Bununla birlikte gâle lâ yenâlu ahdi zalimin, zalimler benim ahdime ulaşamaz, bu ahde kavuşamaz deyip Cenab-ı Mevla Hazretleri zalimlerin bir takım nimetlerden mahrum kalacağını bizlere belirtmiş idi. En son okumuş olduğumuz ayeti kerimede ise ve iz yine o vakti hatırla ki cealnel beyte mesabeten linnâsi ve emna. Biz beyti, evi, ev denilince herhangi bir ev değil, Allah Celle Celaluhu'nun tazime binaen, şerefine binaen Beytullah diye kendisine izafe etmiş olduğu yeryüzünün merkezi olarak kabul edilen manevi anlamda Kabe-i Şerif'i Mevla Teala buyurmuştu ki işte biz o beyti Mesabeten linnâsi ve emna, insanlar için bir sevap makamı, sevap yeri ve emna, emniyet yeri kıldık. Vettehidû min makami İbrahim'e musalla. O zaman siz de İbrahim'in makamını, Hazreti İbrahim'in ayak izlerinin Kabe-i Şerif'i yaparken üzerine basıp yükselip alçaldığı, asansör nispetinde olup ayak izlerinin çıkmış olduğu taştan bahsetmiştik geçen haftaki sohbetimizde. O taşın bulunmuş olduğu yer makamı İbrahim olarak nitelendiriliyor. İşte Allah'ımız da buyurmuştu ki makamı İbrahim'i vettehidû min makami İbrahim'e musalla, orayı namazgah edinin. Bugün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti üzere kıymetli müminler, tavaf namazlarımızı, bize göre vacip olan tavaf namazlarımızı o bölümde kılmaya müminler devam ediyor idi. Ve ahidna ila İbrahim'e, ve biz İbrahim ve İsmail'den ve İsmail'e sağlam bir söz aldık. Ne dedik? En dahhira beytiye lid-daifine vel akifine ve rükâi sücud. Beytimi tertemiz tutun. Tabi bundan manevi temizlik de anlaşılabilir. Maddi temizlik de anlaşılabilir. Geçen hafta söylemiş idik. En dahhira beytiye lid-daifine, orayı tavaf edenler için, vel akifine, sabah akşam orada ibadet maksadında maksadıyla bulunanlar için, ve rükâi sücud, devamlı rükû yapanlar, sücud, es-sücud, secde yapanlar için beytimi tertemiz tutun diye onlardan böyle bir söz almıştık, onlara ahdetmiştik demişti Cenab-ı Mevla Hazretleri. Akif kelimesine dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Çünkü birkaç sayfa sonra gelecek ayeti kerimede وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَاَنْتُمْ آكِف۪ينَ فِي الْمَسَاجِدِ buyuruyor Mevla Teala. Aynı kelime. Hanımlardan bahsediliyor. Hanımlara oruç gecelerinde yaklaşmanın haram olmadığını uhille leküm diye başlayan ayeti kerimede Ramazan gecelerinde hanımlara yaklaşmanın haram olmadığı, bu hususta bir serbestlik olduğunu bildiren ayet-i kerimelerin devamında وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ, onlara yaklaşmayın ve entüm akifine fil mesacid, sizler mescitlerde itikaftayken onlara yaklaşmayın buyuruyor Allah Celle Celaluhu.
Ramazan'ın son on günündeyiz kıymetli müminler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ın son on gününde bir rivayette vefat edeceği sene yirmi gününde kendisine Ramazan orucu farz olduktan sonra her sene mutat olarak mescide kendisini Allah'a adamış. Biraz daha ibadetini Ramazan'ın feyzinden, bereketinden istifade etmek için biraz daha ibadetlerini çoğaltmak maksadıyla kendisini mescide kapatmıştır. Hazreti Ayşe validemiz de öyle buyuruyor. Ramazan'ın son on günü olduğu vakitte Efendimiz daha ciddi çalışır. Hanımlarına yaklaşmaz. Bununla birlikte Allah Celle Celaluhu bizim anlayacağımız şekilde söylüyorum. Daha fazla nasıl yaklaşır, yaklaşırım? Bunun derdiyle, çabasıyla, bunun derdinde, çabasında bulunur idi. Bugün akşam az önce söylemiştik, Ramazan'ın son on gününe artık giriyoruz. Sünneti müekkede kifaye olarak nitelendiriliyor. Yani bir takım Müslümanların girmesiyle diğer Müslümanların üzerinden kalkan bir ibadet sünnet olması, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinin içinde yer alması hasebiyle kıymetli müminler, diğer müminlerin de bu sünnetin işte sorumluluğu altında diğer müminlerin de aynı şekliyle yapması tavsiye edilmiş. Allah Celle Celaluhu girecek olan, girebilecek olan kardeşlerimize şimdiden mebrur, kabul edilmiş, makbul olan itikaflar nasip eylesin inşallah. İtikaf ne demek? Hani bugün akşam girileceği için belki ben de girebilir miyim diyen kardeşlerimizin biraz daha bu manada niyetlerini sağlama alması, cesaretlendirmek için itikaf, Allah'ım ben senin kulunum, senden gelecek her türlü hayra muhtacım. Özellikle şu Ramazan günlerinde ya Rabbi, bak ben kendimi sana adıyorum, senin kapına adıyorum ya Rabbi. Sen vermezden ben bu kapıdan ayrılmayacağım deyip devamlı bu kapıyı çalmanın ismine itikaf diyor büyükler. Ve denilmiş ki ibadetlerin en şereflisi itikaf. Sebep? Çünkü kendisinde oruç gibi bir ibadet var. Hanefi mezhebine göre de muhterem müminler, oruç olmadan itikaf ibadeti olmuyor. Onlar göre, İmam-ı Azam Ebu Hanife Efendimiz'e göre itikafın en azı bir gündür.
Ve kendisinde oruç olmak zorundadır. İçinde oruç var, mescit var. Çünkü cuma namazının kılınacağı bir yerde itikafa girilmesi lazım. Şartlarından bir tanesi o. Zaten mescitte. E bu aynı zamanda beş vakit namazı cemaatle kılması demek. Ramazan'ın son on günü Kadir Gecesi'nde camide geçirmek demek. Onun için bütün bu hasletler kendisinde toplandığı için denilmiş ki itikaf amellerin, ibadetlerin en üstünü. Allah Celle Celaluhu nice nice itikaflara girmeye, hem girmeye niyet eden kardeşlerimize hem de bizlere fazl-ı keremiyle ihsan eylesin inşallah. İşte İbrahim Aleyhisselam'a ahdettik İsmail'le beraber. Dedik ki mescidimi tavaf edenler, çokça tavaf edenler, devamlı ibadet edenler, sık rükû yapanlar, secdeye devam edenler için tertemiz tutun. Tabi bugünkü ayet-i kerimelerimiz ve iz kâle İbrahim'ü, İbrahim Aleyhisselam geldi. İsmail Aleyhisselam'la beraber Kabe-i Şerif'i biraz sonra söyleyeceğiz. Yapılma aşaması başlandı. İbrahim Aleyhisselam anladı. Allah kendisine böyle bir emir verdi ise, ki Kabe-i Şerif'ten bahsediyoruz muhterem müminler. Rivayet edilir, denilir ki onun müteahhiti işte İbrahim Aleyhisselam, çırağı İsmail Aleyhisselam. Emredeni kim? Hazreti Allah Celle Celaluhu. Peki mühendisi kim? Yani hangi taşın nereye konulacağı, nasıl yapılacağına işaret eden Cebrail Aleyhisselam. Böyle bir beytten bahsediyoruz. İbrahim Aleyhisselam beytin mukaddes olduğunu anladı. E beyt mukaddes olur da onu içinde taşıyan şehir mükerrem, Mekke'yi şehri mükerrem olmaz mı? Bunu da anladı ve buyurdu ki ve iz kâle İbrahim'ü, o vakti hatırla ki İbrahim Aleyhisselam dedi ki Rabbic'al hâzâ beleden aminen. Ey Allah'ım, bu beldeyi emniyetli kıl, emniyet sahibi kıl. Verzuk ehlehu mine's-semerati men amene minhum billahi vel yevmil ahir. Onun ehlini, ondan kasıt Allah'a ve ahiret gününe inananları oradan bol bol meyvelerle, yiyeceklerle rızıklandır. Birincisi orayı emniyet sahibi kıl. Gerçekten de Allah Beytullah'ı emniyet sahibi kılmıştır kıymetli müminler. Kim oraya sığınırsa her zaman emniyet altında olmuştur tarih boyunca. Bununla beraber bakıyoruz bugün Kabe-i Şerif öyle bir özellikte ki yani kendisinde dünyalık hiçbir güzellik yok.
Şimdi hadi bir pikniğe gidelim, şöyle bir hava alalım denilirse hemen iki şey arar insanoğlu. Bunlardan bir tanesi yeşillik, ikincisi su. Su yok, yani böyle akan deniz işte yaklaşık yüz kilometre Cidde tarafında. Öyle bir yeşillik de yok. Deniliyor ki Mekke-i Mükerreme'de irili ufaklı on iki bin tane dağ var. Sebep ilahi hikmetlerden bir tanesi, oraya giden dünyevi hiçbir menfaat gözetmesin. Yani şimdi dünyevi menfaati olanlar görüyoruz. İşte bayramlarla beraber deniz kenarlarına biraz yanalım, biraz pişelim. Ben de diyorum ki hem dünyada hem ahirette yanmak istiyorsanız özellikle yaz dönemlerinde şöyle plajların bol olduğu yerlere bir gidin. Hem dünyada yanarsınız hem ahirette yanarsınız. Ama Kabe-i Şerif'in öyle bir şey yok kıymetli. Ve kendisinde meyve sebze de hurma var malum. O da Mekke bölgesinde de az. Medine-i Münevvere bölgesi biraz daha normal olarak hurma var, yeşillik biraz daha fazla. İklimi biraz daha ılıman. Ama bakıyoruz dünyanın belki en öbür ucunda bulunacak olan yiyecekler Kabe-i Şerif'te var. Bir Ramazan umresinde geçen sene on milyon kişiden bahsediliyor. Kimse açlıktan ölmedi kıymetli Müslüman. Hac zamanında yine aynı şekliyle işte İbrahim Aleyhisselam'ın duasının bereketi. İbrahim Aleyhisselam, Allah'ım ben anlıyorum ki buralar bereketli olacak. Sen Kabe-i Şerif'i, Beytullah Haram'ı sen emniyet sahibi kıl. Verzuk ehlehu mine's-semerati men amene minhum billahi vel yevmil ahir. Allah'a iman eden, ahiret gününden de imanla bahseden, ona da iman edenleri oranın meyvelerinden, yiyeceklerinden rızıklandır. İbrahim Peygamber Allah'ın rahmetini biraz dar tuttu. Halbuki Allah'ımız buyurdu ki kâle ve men kefera, inkar da etse fe ümetti'uhu kalilen, yani dünyadayken hatırlarsınız Fatiha suresinin başında Besmele-i Şerif'in tefsirini yaparken söylemiştik, demiştik ki Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahmanirrahim. Bütün hamdler o Allah'a mahsustur. O Rahman yeryüzünde mümin kafir ayırmaksızın herkese rızık veren, Er-Rahim ahirette ise sadece mümin kullarını bu rızıktan nasiptar eden Allah demiştik. Mevla Teala buyuruyor ki Kâle ve men kefera, kim inkar da etse fe ümetti'uhu kalilen, onu dünya hayatında bir takım menfaatlere gark edecek.
Menfaatlendireceğim kıymetli. Allah'ın yeryüzündeki kaidesi bu. Allah'ımız rızık verirken, yağmurlarını verirken, işte her türlü nimetini verirken mümin kafir diye ayırmıyor. Ancak sümme eddarruhu ila azabin nar. Yeryüzünde Rabbimiz teklifte bulunmuş. Femen şa'e fel yu'min ve men şa'e fel yekfur. Ayetler gelmiş. Allah'ımız demiş ki iman edin. Cüz'i iradesiyle seçecek. Allah'ım ben iman ettim. Ancak yeryüzünde seçme hakkını kullanmış. Ben iman etmedim. Ben senin tarafına bakmıyorum. Ben senin getirmiş olduğun peygamberi hak olarak tanımıyorum. Allah'ımız buyuruyor ki dünyadaki nimetlerimi ondan kısmam. Amerika'daki de İsrail'deki de ne kadar zalim olursa olsun ve en leyse lil insani illa ma sa'a, dünya hayatının gerçeği bu. Çalışır, dünyevi olarak çalıştığı kadar da sofrasında karşılığını bulur. Ancak ahirete geldiği vakitte sümme sonra evdarruhu, onu koyarım demedi Mevla Teala. Onu mecbur kılarım, onu sürüklerim. Dünya hayatında mecbur değil ama ahirette yaptıklarının hesabını vermeye mecbur. Şimdi lokantaya gidiyor bir kişi, istediğini yiyor. Şundan ye, bundan ye, kendi elinde. Yememek de kendi elinde. Ama hesap, hesap vermemek kendi elinde değil kıymetli. O hesap ödenecek. Allah'ımız da buyuruyor ki, dünyadayken nimetlenir. Sümme eddarruhu, sonra onu mecbur kılarım. Zoraki sokarım ila azabin nar. Ahirette tek hüküm benim, hüküm sahibi olarak onu cehennem ateşine mecbur kılarım. Ve bi'sel masir, o ne kadar kötü dönüş yeridir. Allah Celle Celaluhu dünyada da ne olur biraz meşakkat çekse bir mümin, işte oruçlarımızı tutuyoruz kıymetli mümin. Ve Allah Celle Celaluhu'nun mümine ikramı böyle bilmek lazım. Yani bu kardeşimiz iftar sofrasına oturduğu zaman da acizane öyle takayyül ediyorum. Allah Celle Celaluhu mevcut şartlar içinde şu fitne ve fesat zamanda namazlar zaten bir şekilde artık otomatik gibi feyzimiz azaldı, bereketimiz azaldı maalesef. İstisnalarımız illaki vardır. Ancak Ramazan orucu öyle değil. İftar sofrasına oturmuş bir kul şöyle düşünecek, diyecek ki Allah'ım on üç saattir senin rızan için oruç tutuyorum. Özellikle işte sıcakta çalışan, havalar sıcaklaşmaya başladı. Allah'ım Ben senin kulunum, sen de benim Rabbimsin, ben acizim ya Rabbi. Dil damağa yapıştığı zaman da oruç tutan mümin İslam'ının kalitesinin farkına varıyor kıymetli. Umreler de şimdi maalesef öyle git gel öyle bir havaya büründü, istisnalar var. Ama oruç öyle değil. Öyle de olmuyor zaten. Allah'ımız öyle bir kudret ki Celle Celaluhu, kaşık önünde, her şey önünde, müezzin efendi Allahu Ekber demeden başlayamıyorsun. O zaman diyorsun ki Allah'ım ben senin aciz bir kulunum, sen vermesen ben bu haldeyim, on üç saatte bu haldeyiz. Bir gün daha oruç tuttuğumuzu yemeden düşünelim kıymetli müminler. Ne hale geliriz? Sen benim yüce Rabbimsin. Efendimiz aleyhissalatü vesselam vefat ederken böyle dedi kıymetli müminler. İlâ rafikil âlâ, yüce Rabbime, yüce dosta. Ömrünü Ramazan gibi geçirdi. Rabbine gitmeyi bayram olarak telakki etti Efendimiz Aleyhisselam. Biz de Ramazan'ı Ramazan gibi geçiriyoruz. Geçirelim de inşallah bayrama çıkmaya yüzümüz olsun. Allah Celle Celaluhu ömrümüzü Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam gibi Ramazan gibi geçirerek cennet bayramına ulaşmaya cümlemizi muvaffak eylesin. İlâ şerafin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşayihinel kâffe velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.